Ay ya. Ama bu yapılır mı bana ya?
Hoş bulduk. Merhaba.
Sürprize bak. Dünkü gün.
Duydum ki özlenmişim. Bir sürpriz yapayım dedim.
Koşsana. Ama bu yapılır mı ya?
Ne haber?
Ne haber? İyi canım, senden ne haber?
İyi, nasılsın?
Ne güzel bir sürpriz bu. Vallahi.
Sana bir de hediye getirdim. Şöyle hediyelerini de vereyim.
Evet, gün boyu hediye gelmedi diye üzülmüştüm şu an.
Bugün kendim getirmek istedim.
Çok duygulandım.
Ya şöyle, biz birkaç gündür görüşemiyoruz. Benim işlerimin yoğunluğu dolayısıyla telefonlara da çok fazla bakamıyorum.
Evet ve ben çok üzüldüm.
Dedim ki artık telefondan konuşmaktansa bugün böyle bir sürpriz yapayım, buraya geleyim.
Ya ben de diyorum ki bugün neden hiç arayacağım, açmıyor. Arıyorum hani arayayım diyorum, sesini duyayım. Hayır. O kadar şey oldu. Hani bir aksaklık oldu.
Her gün gönderecek dedin ya. Bugün de görmedim.
Ve bugün de hediye gelmeyince şey...
Konuyu da açmadım.
Everything good in my life I owe to my man. What was is gone, all you see is what I am. Only today is real, that's how it is. Nothing I knew could be ever so good as feeling like this. Oh, I feel I could explode with love I'll never own. So take me in your arms, never let me go again. I'm glad to share what little of your life I can. Sometimes I wanna keep you.
Sana senden daha güzel hiçbir hediye veremezdim.
Ama bu...
Ay.
Aynaya baktığın zaman sadece kendini gör. Sadece kendini gör aynada.
Tabii suratıma bembeyaz.
<laughs> Utandım ya.
Taner müdahale et.
Bari nikah tarihini söyleyin de şuraya yıkılayım.
İnşallah onu da söyleriz. İnşallah onu da söyleriz.
O kadar yani.
Sen benim gönlüm Hasan'da var diyor musun? Biz bir arkadaşlık, özel bir arkadaşlık yaşıyoruz diyor musun?
Demedi Gözde Hanım işte.
Diyor musun?
Sana söylemek zorunda değil ya.
Diyorum evet.
Ne diyorsun?
Canım benim.
Ya.
Sen onların ne dediğine bakma. Herkes her şeyi bilmek zorunda değil.
Çok güzel oldu.
Çok utandım.
Bebek.
Evet.
Göz kamaştırıyorsun.
Teşekkür ederim.
Dedim ki girdim aklıma, Hasan'a böyle bir sürpriz yapmak istiyorum dedim. Dün Aslı'yı bembeyaz gelinliklerle görmek istiyorum deyince Aslı'yı ikna ettim. Gelinliği ben bugün giydirdim. Ona göre gelin saçı makyajı yaptırttım ve karşınıza çıkardım efendim.
Çok yakışmış, çok güzel olmuş.
Hasan acaba orada boyu nasıl olacak? Yanına gelse.
Topukluyla mı?
Hayır.
Duvaklı falan değil mi?
Hasan gözünü ayıramıyor.
Evet, Hasan nasıl bakıyor?
Hayır, ayıramıyor da Hasan'ın boyu onun yanında ne kadar olacak acaba? Boş ver abi.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Şimdi daha önce Adana'da modellik yaptığımdan gelinlik giymişliğim falan var. Onun rahatlığı var üstümde ama hal böyle duygusal olunca biraz tuhaf <laughs> olmadım değil.
Seni de yakından lenssiz görmek çok güzel, biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin, çok yakışmış, su gibi oldun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sizi baş başa bırakayım.
Dünkü gelin konseptinde dedim ki keşke dedim Aslı'yı da bir gün gelinlikle görsem.
Evet.
Keşke Allah'tan birkaç şey daha isteseymişim. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
İnşallah gerçekten kendi düğünümüzde de seni bu şekilde görmek nasip olur.
Diz çök şimdi.
Ne oldu yine? Hayırdır?
Ben seni çok seviyorum biliyorsun. Ve ben sana evlenme teklif edememiştim.
Aa. Aa.
Çok duygulandım, kusura bakmayın. Milyonların önünde sana yaşatamadığım duyguyu şu anda yaşatmak istiyorum. 15 yıl değil, bir ömür boyu seninle öldükten sonra bile beraber olmak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Ya çok güzel, harika. Gerçek mi? Evet de, evet de. Evet, evet, evet. Ay çok güzel.
Ya kıyamam ya.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.